Hiç.
Bana bütün bu güzellikleri yaşattığın için. Ben hayatta bu kadar mutlu olunabileceğini bilmiyordum.
Ben de. Ama işin güzel tarafı, galiba bundan sonra hep böyle olacak.
Bir iki ölçüm yapıp geri getireceğim.
Şşş.
Bu adam.
Allah'ım ne kadar güzel yurda.
Aynı Meryem.
Ya ay ışığı gibi ya. Ha? Gün ışığı gibi maşallah.
Müsaadenizle.
Tebrikler, tebrikler. Çok güzel bir bebek.
Teşekkürler.
Meryem. Oh.
Çok güzel değil mi?
Oğlum, tebrik ederim.
Sağ ol baba.
Ah, ağlatacaksınız beni ya. Kızım. Tebrik ederim. Torunum mu oldu benim şimdi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Baba, Burcu gelmiş.
Bizim çıkmamız lazım. Hadi Rıza. Hadi görüşürüz. Biz de çıkıyorduk.
Telefonda çekmiyor burada.
Çok güzelsin. Meryem'in gözün aydın.
Senin de amcası.
Gökten üç elma düşmüş. Biri sana, biri bana, biri de bu masalı dinleyenlere.
Masal kısa. Aşk sonsuz. Bitmez ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.